Arkadaşlar, bugün sizlerle Bloxworld'da Robux kasmanın kolay yolunu göstereyim, yani Robling. Robling sayesinde şu telefona tıkladıktan sonra şuradan ödül takasları diye bir yer var. Ödül takasına basıyorsunuz. Buradan Roblox seçiyorsunuz. Burada her yüz Robling bir Robux ediyor. Ben de mesela şu an elli bir Robling, elli bir bin, ay beş bin yüz Robling var. Mesela ben şimdi böyle desem elli bir tane ne Robux alabiliyorum. Mesela böyle dediğimizde buraya tıklıyoruz. Ondan sonra buraya oyuncu adımızı yazıyoruz. Yazdıktan sonra zaten kolay. Direkt ekliyorsunuz, bitiyor. Ondan sonra şey yani şuradan neredeydi? Hı. Buradan çarklara tıklayabiliyorsunuz. Buradan çark çevirebiliyorsunuz. Eğer arkadaşınız varsa V I P arkadaşınız, oradan onun sayesinde her gün ücretsiz bir çark çevirebiliyorsunuz. Mesela ben çevirdim, on Robling geldi. Bana genelde bir, on, yirmi, yüz geliyor. Bakın şurada yüzlükler vardı ama silinmediyse göstereyim. Yok. Neyse, ondan sonra Robling kasmanın diğer kolay yöntemi ise buraya tıklayıp buradan oyunlardan kasmak. Mesela ben burada bir oyundan otuz beş Robling, diğerinden yetmiş yedi Robling kastım. Burada türlü türlü oyunlar var. Buradan bayağı bir şey kasabiliyorum. Burada bir sürü oyun var. İkinci kolay yolu ise şey, günlük ödüller var. Onları toplayabiliyorsunuz. Onları şu an göstermem çünkü şey, hepsini aldım. Siz de sol tarafta gözükecek zaten. Şu an bankın olduğu bankın yakınlarında bir tane tuş olacak. Orada günlük ödüller olacak. Ondan sonra burada farklı farklı yerler de var. İkinci kolay yolu ise burada video çekip buraya atmak. Ben mesela bu videoyu şimdi buraya atacağım ve ne kadar izlenirse o kadar Robling alacağım. Sizin sayenizde alacağım. Neyse, bu video bu kadardı. Robling almanın en kolay yolu gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.